Sevgili öğrenciler, bölme işlemi yaparken dikkat edeceğimiz en önemli konu bölünen kısmındaki, yani şuradaki sayının her rakamını muhakkak bölen sayıya sormamız gerekiyor. Şimdi uygulayarak sizlere göstereyim. Kuralımız şu. Her sayıyı soruyoruz. Mesela ilk önce 1'i soruyorum. 1'de 6 var mı? Yok. Neden yok? Bunu şöyle düşünün. Bir öğretmenin elinde bir tane kalem olsa, 6 öğrencisine bunu paylaştırmak istese, paylaştırabilir mi? Hayır. Çünkü kalem sayısı yetmez. O yüzden 1'de 6 yok. Yoksa biz buraya bir 0 koymamız gerekiyor. Fakat okulda size anlatırken öğretmenleriniz, bizler de baştaki sıfırı genelde koymuyoruz. Çünkü başta koyacağımız sıfırın bir değeri olmuyor. Fakat ben koyarak başladım ki konuyu size daha iyi anlatayım diye. Şimdi uzatmayalım. 1'de 6 yok. O zaman ne yapıyorum? İkisini beraber soruyorum. 12'yi soruyorum bu sefer. Çünkü 1'i bölemedim. 12'de 6 var mı? Var. Ne kadar var? 6'şer 6'şer saydığımda 2 defa var. 6, 12. 2 koyuyorum. 2 defa var. 2 kere 6, 12 ve bunları çıkarıyorum. Çıkardım. Şimdi sıra kime geldi? 7'ye geldi. 7'yi nereye indiriyorum? Aşağıya. Çünkü ben artık aşağıya indim ve aşağıda çalışıyorum. 7'yi geldi buraya. Ve getirdiğim rakamı ne demiştik? Her rakamı muhakkak sormalıyım. 7'de 6 var mı? Var. Kaç tane var? Bir tane var. Şöyle uzatıyorum şunu. 1 kere 6 6. Çıkarmamı yapıyorum. 7'den 6 çıktı, 1 kaldı. Şimdi sormadığım sayı var mı? Var. Yukarıda 8 sayısı var. Ve 8'i ne yapıyorum? Ta aşağıya çalıştığım yere indiriyorum. İndirdikten sonra burada da 1 vardı çıkarma işleminden gelen. Bir de yukarıdan 8 geldi. İkisi beraber ne oldu? 18. Şimdi 18'i 6'ya soruyorum. 18'de 6 var mı? Var. Kaç defa var? 3 defa var. 3 kere 6 18. İşte bölme işlemini bitirdim. Bakın baştaki sıfırı neden koymadığımızı şimdi anlamışsınızdır. Devam edelim alıştırmalarımıza. Şimdi ne yapıyoruz? 800'ü 25'e bölüyoruz. İki basamaklı bir sayı bölen sayısı. Soralım tek tek. 8'de 25 var mı? Yok. O zaman bir 0 koydum. Yok. Şimdi ikisini beraber soruyorum. 80. 80'de 25 3 defa var. 4 tane olsa 100'e gidiyor. Fazla oluyor. 3 tane 25 ne yapıyor? 75 yapıyor. Çıkarıyorum. 0'dan 5 çıkmaz. 10'dan 5 çıktı 5. Burada kaldı 7. 7'den 7 çıktı 0. Şimdi sormadığım bir rakam daha var. Onu indiriyorum aşağıya. Ne oldu burası? 50. 50'de 25 2 defa var. 2 kere 25 50.
Evet. Sonuç 32 oldu. Kalan 0. Bunların ikisi kalansız bölmeydi. İleride kalanlı bölmeler daha sonra göstereceğim. Yine baştaki sıfırın bakın değeri olmadı. Gelelim şimdi buraya. 6464'ü 64'e böleceğiz. Buna çok dikkat edin sevgili öğrenciler. Hemen soruyorum. 6'da 64 yok. Baştaki sıfırı yine koyalım. Yine bir dahakine koymayız. Bu sefer ne yapıyorum? Yok. O zaman ikisini beraber soruyorum. 64'ü soracağım. 64'te 64 bir defa var. 1 kere 64 64 eder. Çıkarmamızı yapıyoruz. Evet, ne yapıyoruz? Yukarıdan bir tane sayıyı getiriyoruz. Bakın bazen öğrenciler yanlışlık yapıyor. İki tanesini birden getiriyorlar. Hayır, böyle değil. İlk önce birini getirip soracağız. Sonra diğerini getireceğiz. 6'yı getiriyorum aşağıya. Ve 6'yı soruyorum şimdi 64'e. 6'da 64 var mı? Yok. Ne yapıyorum o zaman? Yoksa buraya bir sıfır koyuyorum. Bakın buradaki sıfırı muhakkak unutmuyoruz. Devam ediyorum. 6'yı bölemedim. 0'ı koydum. Şimdi diğer rakamı indiriyorum. Aşağıya geldi ve burası 64 oldu tekrar. 64'te 64 bir defa. Bir kere 64 64. Bakın. Şimdi sonuca bakın. Ne oldu? Baştaki sıfırı koymasam oluyor. Çünkü onun bir değeri yok. Ama ortada eğer koymasaydım sonuç ne çıkardı? 11 çıkardı ve yanlış olurdu. Öğrencilerin genelde yaptığı hata bu oluyor. Ortadaki sıfırı koymuyorlar. Yani şuradaki 6'da 64 yok. Buraya bir sıfır koymalıyım kısmını atladıkları için sonuç yanlış çıkıyor. Devam edelim. 2456'yı 40'a bölüyoruz. 2'de 40 yok. Bu kez baştaki sıfırı koymadan gidiyorum. Çünkü dediğim gibi az önce söylemiştim. Değeri yok. 24'te 40 var mı? Yine yok. O zaman 3'ünü beraber soracağım. Yani 245'i 40'a soracağım. Kaç defa olabilir? Ne olur? 6 defa olur. 6 tane 40 240 eder. O zaman 6 defa var. 6 kere 0 0. 6 kere 4 24. 240 oldu. 5'ten 0 çıktı 5. Ha bir de şunu söyleyeyim. Buraya 7 defa koysaydım 7 kere 40 245'i geçerdi. Yani buradaki bölünen sayıdaki sorduğum sayıyı geçmemem gerekiyor. O yüzden 6 defa oldu. 6 defa 40'ı çarptık. Çıkarmamızı yapıyorduk. Evet 0 0. Kim kaldı sormadığım? 6 kaldı. 6'yı indiriyorum aşağıya. Şöyle göstereyim. Burası oldu 56. 56'da 40 var mı? Var. Kaç defa var? Bir defa. 1 kere 40 40 eder. Evet 6 5'ten 4 çıktı 1. Bu sefer artık bölmeyi bitirdim. Sormadığım rakam kalmadı. Cevap 61 çıktı ve kalan 16 oldu. Bakın burada da kalan var. Az önceki alıştırmalarda kalan 0'dı. Kalan olabilir bölme işleminde. Yalnız burada dikkat edeceğimiz şey kalan sayı her zaman üstteki bölen sayıdan küçük olmalı. Yani bölen sayı eşit olamaz. 40 olamaz ya da 41 olamaz buradaki sayı. Diğer kağıdı da yapalım ve dersi bitirelim.
Evet, soruyoruz. 4'te 81 var mı? Yok. İsterseniz 0 koyarak gidelim. Yok. Bölemiyorum çünkü. Soralım şimdi ikisini. 49'da 81 var mı? Yok. Yine yok. 499'u 81'e böleceğiz. Şimdi burada öğrenciler şunu yapıyorlar. Yapamıyorlar. 81 81 saymaya çalışıyorlar. Sevgili öğrenciler, buralarda tahminden yararlanıyoruz. Mesela 81'i 80'e yuvarlayabiliriz. Ya da şöyle yapabiliriz. 81'in birini kapatırız. 8 olarak düşünürüz. 499'u bölüyorum ya. Bunun da 9'unu kapatırım. Yani 49'u 8'e bölmüş olurum. Aynı hesap. Veyahut da 80-80 düşünelim. Kaç defa olabilir acaba? Şimdi 6 kere 8 48. 6 defa olabilir. Tahminen 6 tane koyalım bakalım. 6 kere 1 6. 6 kere 8 48. Evet, 499'a yaklaştım. Hemen çıkarmamı yapıyorum. 9'dan 6 çıktı 3. 9'dan 8 çıktı 1. 4'ten 4 çıktı 0. Sormadığım rakam var mı? Var. Yukarıda 1 kaldı. 1'i de aşağı indiriyorum. Bu kez burası ne oldu? 131 oldu. 131'de 81 kaç defa var? Bir defa var. 2 defa olsa 162 olur. Fazla gelir. 1 kere 81 81 diyorum. 1'den 1 çıktı 0. 3'ten 8 çıkmadı. 13'ten 8 çıktı 5. Bu kez kalan 50 oldu. Cevap 61 oldu. Bakın yine baştaki sıfırlara dikkat edin. Hiçbir değeri yok. Devam edelim. 8'de 82 yok. Bu kez 0 koymadan gidiyorum. Sizin alışık olduğunuz tarzda. 88'de 82 var mı? Var. Bir defa var. Bir defa çarptığım zaman 82 oluyor. 6 kaldı 0. Sırada kim var? 7 var. 7'yi indiriyorum ve soruyorum. 67'de 82 var mı? Yok. Bölemem. Çünkü 67 82'den küçük. O zaman ne yapıyorduk? Bölemiyorsak buraya bir 0 atmayı unutmuyorduk. Şimdi diğer 6'yı indiriyorum. Yani bu getirdiğim basamağı da kullandım şimdi. Son basamağa getiriyorum. Ne oldu burası? 676 oldu. 82'ye böleceğim. Şimdi tahmin edeceğim. 80'er 80'er. Ya da şöyle düşünün sevgili öğrenciler. 82'nin ikisini kapatıyorum bakın parmağımla. Ne kaldı? 8. Buradan da bir basamak kapatıyorum. Ne kaldı? 67. Şimdi 67'yi 8'e böldüğüm zaman 8 kere 8 64. Yani tahminen 8 defa olabilir. Bakalım 8 defa mı? Eğer fazla gelirse düşürürüz 7'ye. 8 kere 2 16. Elde var 1. 8 kere 8 64. Bir de elde 65. Evet, bu sayıya yaklaştım. Bölmeyi bitiriyorum. 6'dan 6 çıktı 0. 7'den 5 çıktı 2. 0. Kalan 20 oldu. Cevap 108 oldu. Bu da kalanlı bir bölmeymiş. Diğerine bakalım. Bu kez daha büyük sayıları. 73.360 sayısını 59'a bölelim. Haydi bakalım. 7'de 59 yok. İsterseniz 0 koyarak gidelim. 73'te 59 var. Bir defa var. 1 kere 59 59 diyoruz.
13'ten 9 çıktı 4, 6 kaldı 14. Bir tane daha rakam indireceğim. Şunu da söyleyelim. Her seferinde birer birer teker teker indireceğiz ve teker teker indirdikten sonra muhakkak soracağız. 3'ü indiriyorum. 143 oldu burası ve hemen sormam gerekiyor. Kaç defa olabilir? 2 defa olabilir. 3 defa olsa fazla gelir. 2 defa diyoruz. 2 kere 9 18. 2 kere 5 10. Bir de elde 11. Çıkarıyoruz. 3'ten 8 çıkmaz. 13'ten 8 çıktı 5. Burada kaldı 3. 3'ten 1 çıktı 2. Ne oldu? 25 oldu burası. Şimdi bir rakam daha çağırıyorum. 6 var. 6'yı getiriyorum. Ve 256 oldu. Şimdi 256'yı da soracağım. 0'ı getirmiyorum. Onu en son getireceğim. 256'yı şu şekilde düşünebilirim. Ya da şu 59'u 60 olarak düşündüğüm zaman kaç defa alabilir? 4 defa alabilir. 4 koyabiliyorum. 4 kere 9 36, elde var 3. 4 kere 5 20, 3 de elde 23. 236 oldu. Çıkaralım. 0. 5'ten 3 çıktı 2 ve 0. Yine sormadığım bir sayı daha kaldı. Nerede? Yukarıda. Bakın 0. Onu da ta aşağı doğru indiriyorum. Hatta çizerek gösteriyorum şöyle. O da geldi ve son basamağı da yapmış olacağım böyle. 200'ü şimdi soruyorum 59'a. Kaç defa olabilir? 3 defa olabilir. 4 olsa fazla gelir. 3 defa diyorum. 3 kere 9 27. Elde var 2. 3 kere 5 15. 2 de elde 17. 177 oldu. Evet, 10'dan 7 çıktı 3. 9'dan 7 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0. Kalan 23 oldu. Cevap 1243 oldu. Bakın yine baştaki sıfırın herhangi bir değeri olmadı. Bölme işlemini bu şekilde bitirmiş olduk. Evet, yine başlayalım. 2'de 10 var mı? Yok. 20'de 10 var mı? Var. 2 tane var. 2 kere 10 20. Şimdi bir basamak getiriyorum. Yani şu sıfırı getiriyorum ve getirdiğim sıfırı muhakkak soruyorum. Bakın onu unutmuyoruz sevgili öğrenciler. Her rakamı getirdiğim zaman muhakkak soracağım. Sıfırda 10 var mı? Yok. O zaman buraya bir sıfır atmayı unutmuyorum. Yine diğer rakamı getiriyorum. 4'ü getiriyorum. Şimdi 4'ü soruyorum. 4'te 10 var mı? Yok. O zaman bir sıfır daha atıyorum. Ve böylece bu getirdiğim son rakamı da sorduğum için artık bölme işlemim bitmiş oldu. Cevap 200 çıktı. Kalan 4 oldu. Her zaman olduğu gibi derslerinizde başarılar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.